İşte sizi dünyaya götürecek gemi bu.
K F bin beş yüz.
Evet.
Tribünler orijinal değil bunun ha.
Bob, bizi şöyle gemiyle bir alsana. Garavel hocam, bu geminin kaydı kuydu her şeyi tamam değil mi?
Ha.
Uzun yola gidiyoruz yani, bir yanlış olmasın ha.
Var, hepsi var. Daha önce K F bin beş yüz kullandın mı?
Yani yalan olmasın, hayır.
Gelin benimle. Bakın nasıl?
Güzel, ne ki bu?
Ben yaptım. Bir yükleme makinesi. Nasıl çalıştığını sormayın, anlatması altı saat sürer. Bununla seni tam bir uzay savaşçısı haline getirebilirim. Otur.
Vallahi mı?
Otur. Dur bakalım. Elimizde neler varmış. K F bin beş yüz, K F bin beş yüz. Bir dakika. Biraz ekstra ne dersin? Kung Fu. Hı? Yükle mi?
Bana mı?
Ha?
Yükle. Başka neler var?
Aikido, karate, jiu-jitsu, orta iki fizik, taocu seks, best of M F.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Bana.
Ya bu Commodore altmış dört değil mi ya?
Ya Bob bir dakika be abi. Kapat ayrıca kaseti bitirme ya. Hadi.
Hazır. Başlıyor ya. Güzel. Güzel. Hiç acı hissetmeyeceksin. Yükleme bittiğinde mükemmel bir savaşçı olacaksın.
Hocam bizim savaşla işimiz olmaz. Ceku'yu kurtaracak kadar yükle yeter.
Hazır mısın Arif?
Hazır.
Hadi kızım. Evet, geliyor. Geliyor. Güzel. Başla tut.
I know Kung Fu.
Güç kullanıldığı yere göre adını bulur. Ama unutma. Nimetle şaka olmaz. Aferin.
Dedim size, güzel bir yükleme oldu. Bünyesi kabul etti.